Merhabalar öğretmenlerim. Merhabalar, hoş geldiniz. Öncelikle herkese geçmiş olsun diliyorum. Şöyle bekleyelim bir iki dakika kadar. Evet. Aşağı yukarı soruları toparladık kendimizce. Tabi olabilenleri şimdi Ömer hocamızı davet edeceğim. Onunla birlikte konuşacağız arkadaşlar. Herkes şöyle katılsın. Umarım faydalı olmuştur. Geçmiş yılların benzer bir sınavıyla karşılaştığınızı düşünüyorum. Her zaman dediğim gibi seksen tane eğitim sorusundan belki bir iki tane hiç duymadığınız soru olabilir. Onun dışında mutlaka bildiğiniz sorulardır. Ben girmedim ama toparladım. Şimdi Ömer hocam aramıza katılacak. Ee, kendisi bizzat girdiği için. Evet. Ekolojik sistem çıktı mı arkadaşlar? Ekolojik Bronfenbrenner'ın ekolojik sistem yaklaşımı dün konuşmuştuk ve sorulma ihtimali vardı zaten. Ee, ona tam emin değilim. Duydum ama tam olarak. Tamam, neyse. Ben şimdi Ömer hocamı bir davet edeceğim. Ömer hocam istek gönderdi mi bir bakayım ben. Ee, göndermemiş. Şimdi bekleyeyim Ömer hocamı. Tamam, çok güzel. Ama şunu görmüşsünüzdür. Demek ki yani bu senede öyle çok farklı bir sınavla karşılaşmayacaktınız. Sakin olan öğretmenlerim çok rahat yapabildiği bir sınav oldu arkadaşlar. Ee, şimdi ben tabii detaylı olarak e, soruları tam olarak şudur diyemeyiz ama aşağı yukarı sorulan sorular üzerine Ömer hocamla konuşacağım. Kendisi sınava girdi. Ee, bilginiz olsun. Ee, bir saniyenizi alayım arkadaşlar. Evet, bir bakın bakalım. Evet. Bir saniyenizi alacağım arkadaşlar. Ömer hocamın istek göndermesini bekliyorum. Ondan sonra konuşacağız soruları. Evet, bekleyin arkadaşlar. Evet. Tamam. Genel olarak arkadaşlarım e, çok zorlayıcı bir sınav olmadığı düşüncesindeyim ben. E, onu baştan belirteyim. Çünkü aldığım cevaplara göre söylüyorum bunları. Aşağı yukarı aldığım cevaplara göre söylüyorum. E, sadece bir tane sorum. E, ha, Salih Hocam merhabalar. <laughs> e, sadece sistematik duyarsızlaştırma ile ilgili bir soru varmış. Tam detay şu an bilmiyorum soruyla ilgili. Yayınlanınca göreceğiz arkadaşlar. O galiba biraz e, bağdaştırma yapmış. Hangisine benzer gibilerinden zannedersem. E, ona göre düşüneceğiz arkadaşlar.
Bir dakika. Bir bekleyin arkadaşlar bir dakika kadar. Ömer Hocam bir bağlayayım yayınımıza. Evet. Salih Hocam oradaysan biraz sonra seninle de bir yayın yapalım, olur mu hocam? Ömer Hocam şimdi bekliyor bir on dakika kadar. Zannedersem Piaget ile ilgili iki tane soru, düzenleme sorusu, Erikson'dan soru var arkadaşlar. Kohlberg'den bir tane kolay soru var. İlk defa sorulan Adler sorusu var zannedersem karşımıza çıkan. Ee, Adler sorusu arkadaşlar, ee, Adler'i önceden eskiden anlatıyorduk ama sorulmayan bir yer olduğu için açıkçası çok anlatmıyorduk. Bu sene tek sürpriz olarak gördüğüm benim duyduklarım içerisinde Adler yatıyor arkadaşlar şu an. Ee, onu da baştan belirtmiş olayım arkadaşlarım. Onun dışında e, tarife ile ilgili kolay bir soru görülüyor. Olumsuz pekiştirme sorusu var arkadaşlar karşımızda. Sosyal öğrenme ile ilgili üç tane soru görülüyor. Öz düzenleme, dolaylı, e, dolaylı öğrenme kapasitesi zannedersem. Tepki çeşitliliği soruldu arkadaşlar. Beklenen bir soruydu. Evet. Ha, Salih Hocam ben de görmedim ama Ömer Hocam'dan aldım biraz soruları. Şu an kendisini bekliyorum zaten. Gelmek üzere. Bağlanmak üzere. Ö Y T ile ilgili ve diğerleriyle ilgili soruları kendisinden alacağım arkadaşlar. Evet. Şöyle bir yapalım. Evet. Başka şöyle bir bakayım. Sizden de gelenlere bakayım. Bende olanlardan farklı var mı? Zannedersem sadece Adler arkadaşlar burada sürpriz soruydu değil mi? Onun dışında sürpriz bir sorumuz yoktu zannedersem. Yani seksen eğitim sorusu içerisinde ilk defa soru olarak gördüğümüz, yani farklı bir soru olarak gördüğümüz sadece Adler olarak görünüyor şu anki tabloda. Sınıflama sıralama sorusu varmış. Yaptık mı arkadaşlar? Sınıflama sıralama sorusu ölçeklerle ilgili. Gayet kolay ve yapılabilir bir soru olduğunu düşünüyorum. Bana söylenenden yola çıkacak olursam. Ee, ilk etapta sınıflama, daha sonra derece mantığı olduğu için sıralama olarak karşımıza çıkıyor. Evet, bir saniyenizi alacağım. Evet, siz yazın arkadaşlar. Şimdi ben hocamı da bağlayayım. Çünkü soruları toparlıyor şu an kendisi. Evet hocam, Salih hocam normalde aslında Adler rehberliğin konusu. E, farkındayım, gelişim mantığıyla sormuş zannedersem ruh bilimcilerden birisi kendisi. E, ama zannedersem sıra dışı dediğimiz seksen soruda zannedersem sadece o var. E, şu numarayı arayalım bir.
Telefon mu?
Evet.
Kişi şu anda bir başkasıyla.
Şekil zemin ilişkisiyle ilgili soru geldi arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Şekil zemin ilişkisi. Bunun dışında ben hatta söyleyeyim şöyle sırayla hızlı bir şekilde. Değerlendirmelerle ilgili mutlak değerlendirme sorusu karşımıza çıktı şu an görünen tabloda. Ee, onu da belirteyim ayrıca. Z T'lerle ilgili yine yorum sorusu geldi. Standart bir şekilde arkadaşlar. Derecelendirme ölçeğiyle ilgili soru geldi. Sola çarpıklıkla ilgili soru geldi arkadaşlarım. Şu an aldığımız bilgiye göre söylüyorum tabii ki. Ee, yine yapı geçerliliği ile ilgili bir soru var. Puanlama güvenirliği. Ee, tamamdır. Şekil zemin ilişkisinde yapmışsınızdır diye düşünüyorum bunun dışında. Evet, tabii şu an bu söylediklerim arkadaşlar sizlerden geldiklerim, hocalarımdan aldıklarım vesaire. Tabii yarın öbür gün sorular yayınlanınca net bir şekilde konuşacağız. Sola çarpık arkadaşlar. Dağılımlardan birisi sola çarpık olarak görünüyor. Şu an bana söylenene göre sola çarpık olarak karşınıza duruyor. Onu belirteyim ayrıca. Salih hocam orada mısınız? Evet. Ee,
Aradığınız kişi şu anda bir başkasıyla görüşüyor.
evet. Başka bakıyorum arkadaşlar şu an. Evet, tek modlu sola çarpık olarak. Benim şu an notlarıma göre e, bir tane de savunma mekanizması var. Telegrafik konuşma yapmışsınızdır arkadaşlar zannedersem. Telegrafik. Bir tane gelişim psikolojisi telegrafik konuşma vardı. Gelenek öncesi sorulmuştu arkadaşlar Kohlberg'de. E, zannedersem onda doğru yaptınız. E, Fatih Hocam şu an benim aldığıma göre, yani bana söylenene göre derecelendirme ölçeği gibi görünüyor. Tabi detay olarak yarın öbür gün bakacağım soruyu orijinal bir şekilde. Telegrafik konuşma var arkadaşlar bir tane. Evet.
Evet, Piaget'in şema var. Doğru arkadaşlar. Bir tane e, Piaget'le iki soru var zannedersem. Bir tanesi şema arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şemayı sormuştu bizlere. Bronfenbrenner'ın ekoloji kuramı çıktı artık. Yani çıkması bekleniyordu zaten. Çok da sürpriz olduğunu söyleyemeyeceğim açıkçası arkadaşlar. Ha evet, Ömer Hocam da bağlıyor. Evet, Ömer Hocam gönderdim şu an isteği. Daha doğrusu onayladım. Şimdi geliyor arkadaşlar. İsteği gönderdim ben de. Ee, bir saniye. Ha. Ha, Ömer Hoca geliyorum demiş. Tamam, Ömer Hocam isteğini gönderdim ama tekrar bir gönderirsen eğer iyi olur. Evet. <laughs> Öncelikle şunu belirteyim. Yani bu konuda yorum çok akıyor arkadaşlar ama görüş alamadım. Ee, çalışan, emek gösteren, çıkmış sorulara, iki bin beş ile iki bin on dokuz arasındaki çıkmış sorulara bakan, iyice irdeleyen öğretmenlerimin ben güzel bir şekilde bu sınavı atlattığını düşüncesindeyim. Bir iki tane soru muhakkak olacaktır. O önemli değil ama seksen sorunun yetmiş sekizi yapılabilir nitelikte. En azından bizi çok çıldırtmayan sorular olduğunu düşünüyorum. Ömer Hocam seni bekliyorum ya. <laughs>
Makyajımı tazelemedim hocam.
Evet, olsun olsun.
<laughs>
Hoş geldin. Nasılsın hocam, iyi misin?
Hoş bulduk. Selamlar herkese. Kolay gelsin.
Evet.
Geçmiş olsun diliyorum.
Ee, Ömer Hocam sen sınava girdin. Ben de şimdi senden de bilgi aldım.
Evet.
Arkadaşlar da yorum yazdılar. Benim kişisel görüşüm sanki iki bin beş ile iki bin on dokuz arasındaki çıkmış soruları çözen bir arkadaşım için bu sınav yapılmayacak nitelikte değildi.
Aha.
Hani belki seksen soruda evet bir iki tane soru muhakkak olabilir. E, bu beklenebilir.
Hı hı.
E, Adler sorusu var zannedersem orijinal olacak şekilde.
Evet, evet. O biraz oldu.
E, geri kalan şey gibi duruyor. E, hocam sendeyim aslında.
Doğru.
Ö Y T bekliyor arkadaşlar daha çok senden.
Tamam, konuşalım. Konuşalım peki. Ya arkadaşlar, yani sınava gittiğim yer uzak, git gel bil, bilmem işte sınavdan sonra yayın evi o bu falan. Anca vakit bulabildim. Kusura bakmayın, geç kaldım biraz yayına. Ender Hocam sen de kusura bakma, bu arada beklettim.
Önemli değil.
Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, Ö Y T soruları özelinde hemen söyleyeyim. Beklenmedik bir soru yoktu. Bir kere o hani düşünme becerilerinden kolay sormuş. Bir ya, Eleştirel düşünmeyi yine sordu dikkat ettiyseniz. Yansıtıcı düşünmeyi sordu. Bak mesela şöyle beş E modelini sordu yine orada cevap öğrencinin tartışmasından bahsediyordu. Ee, cevap keşfetme olacaktı. Güzel soru sormuş e, şeyde yapbozla alakalı bir şey sormuş. Çocuğun devinişsel becerilerini hangisi daha çok geliştirir diye materyalle alakalı. Sınıf yönetiminden önlemseli yine sordu. Ben söyleyeyim, siz ona göre karşınıza çıkar, kendi cevaplarınızla kıyaslayın. Ö Y T'den altı şapkayı yine sordu. Hangisi yanlıştır dedi. Çok güzel sormuş. Ha, çok müthiş sormuş. Ee, öğretmen değerlendirme yapıyordu. Orada bir hata olur. Öyle mavi şapka değerlendirme soru olacaktı. Dikkat ederseniz arkadaşlar hani son yıllarda hep derslerde de aslında Ender Hocam bak buna çok vurgu yaptık. Ö S Y M soru sayıları iki bin on üçten beri azaltıldığı için eğitim bilimlerinde verimli kullanıyor. Cimri davranıyor. Bir soruyla aslında iki üç tane şey soruyor. Bu yıl da böyle yaptı. Birleştirilmiş soru diyoruz onlara. Beyin fırtınasıyla mesela münazarayı sormuş. Pardon, konferansla münazarayı sormuş. Beyin fırtınasıyla Sokratik tartışmayı sormuş. Ben doğru cevapları söylüyorum. Siz ona göre kafanızda kurgulayın. Hani bir konferansla sempozyumu sormuş. Şıklarda böyle iki tane, üç tane cevap, teknik var mesela. Bir soruda adam sunuş, sunuş yoluyla öğretim stratejisini sormuştu. Çok güzel sormuş. Yani helal olsun diyeyim. Aşamalarını sormuştu bu sefer. Zaten sunuş ya da buluş bir tanesi bekleniyordu. Ee, mikro öğretimi sordu ama mikro öğretimin cevabı yansıtıcı düşünme olacaktı. Onu çok vurguladık. Artık kendini değiştiriyor, hatalarından vazgeçiyor diye. Sokratik tartışmayı sordu. Doğrudur. Beyin fırtınasıyla Rulman'ı sordu. Yani doğru cevap olarak aklımda kalanları söylüyorum ben. Yenilenmiş Bloom taksonomisini yine sordu. Geçen yılda çıkarmıştı. Hatta aynı soruyu sordu. Hangisi üst düzey beceridir dedi. Geçen yılda sordu, bu yılda sordu. Yenilenmiş taksonomide de işte e, sentez en üste çıktığı için ona göre çıkarım. Gagne'den sordu. Hangisi bilişsel stratejidir diyordu. Yeni bir yol önermek, yeni bir çözüm önermek diye bir ifade vardı. beş E modelini sordu, söylemiştim onu. Tam öğrenmeyi sordu. Hakikaten bu sene beklediğim soruydu. Tam öğrenme sorusu. Öğretmen ön testler yapmış, çocuklara işte eğitim hizmeti sunmuş, pekiştirme dönüt falan vermiş. Hangi modeli kullan dedi. Çoklu zekayı sordu. Beklediğimiz bir soruydu. Üçü de vardı, öyle söyleyeyim. Doğacı, e, görs, uzamsal, sözeldi sayı sanırım. Üçü de vardı, bir, iki, üç diye. Yani hatırladıklarım genel olarak böyle ama şöyle konuşayım Ö Y T ile alakalı beklenmedik, sürpriz olacak bir şey yok. Doğru düzgün bir dersi çalışan, anlayan Ö Y T ile alakalı yirmi sorudan çok rahat on dokuz yirmi tane yapardı hocam. Hiç öyle ahım şahım zor denilebilecek bir soru yoktu ama şimdi şunu da göz ardı etmemek lazım. Arkadaşlar şimdi yanlış anlamasın. Ee, şimdi biz tabii sınav kaygı yok, bir şey yok. Ben sabah girmiyorsun, öğleden sonra giriyorsun. İşaretleme bile yapmadım.
Evet.
Konuya da hakim <laughs> yani ben ona başka bir şey diyecektim de kıvırmaya çalışıyordum.
Tuzun kuru, tuzun kuru hocam.
<laughs> Şimdi bize daha rahat gelmesinin sebebi o. Doğrudur. Ama ya öğrenci gözüyle bakıyorum. Sınavdan çıktığımda da konuştum arkadaşlarla. Hani genel olarak evet eğitimde zorlananlar var. Yok demeyelim. İlla ki olacaktır. Yine ortalama otuz kırk arası olur. Benim tahminim o. Ama şu güzel, Ö S Y M kapsamını korumuş. iki bin beş iki bin on dokuz civarı kapsamını korumuş. Öyle ahım şahım bir sürpriz yapmamış. Geçen sene daha çok sürpriz yapmıştı mesela. Harmanlanmış öğretimi, ters yüz öğrenmeyi. Bu yıl mesela o tarz hani aklınıza takılabilecek bir dijital öykü çıkabilir. O da çok kolay soruydu aslında. Ee, şöyle ki kolaydı. Öğrenci yazmayı sevmiyor, okumayı seviyor ve hayal gücü çok güçlü. Buna hangisi daha uygundur diyordu. O yüzden verilen genel olarak cevaplar buydu.
Hocam e, Ö Y T ile ilgili şablon bu şekilde.
Efendim.
Senin de vaktin az çünkü. E, şablon bu aşağı yukarı zannedersem. E, tekrar arkadaşlara söyledim ben.
Doğru, doğru.
Bu hep konuştuğumuz şeyler aramızda sohbet niteliği taşıyor. Baştan bunu söyleyeyim çünkü sınav sonuçları açıklanacak, göreceğiz.
Evet. Tabii canım. Tabii, tabii.
Net şekilde o zaman konuşuruz zaten. Hocam Piaget ile ilgili iki tane soru sorulmuştu zannedersem.
Hı hı, hı. Evet, net soru hocam.
Ee, bir tanesi şema, diğeri neydi hocam?
Temalı düzenleme. Düzenleme hocam.
Ha, düzenleme ve şema arkadaşlar.
Çocuk böyle ilk defa bir tünel kaydırakla karşılaşmış.
İki tane.
Ne olacağını bilmiyormuş. Sonra öğrenmiş. Yeni bir şema açmış falan. Düzenlemeydi yani Piaget'de.
Evet. Bir de Erikson'da başarıya karşı aşağılık dönemiyle alakalı zannedersem.
Evet, çocuk ilkokul üçe gidiyordu. Kendini yaşıtlarıyla kıyaslıyordu. Onu sormuş.
Evet. E, Kohlberg'de itaat ve ceza ve saf çıkarcı gelenek öncesi olarak soruldu zannedersem.
Kohlberg'den. Hı hı.
Sen söylemiştin.
Evet, dört tane öncül verdi. Hangileri geleneksel ön, gelenek öncesidir diyordu.
E, telegrafik konuşma geldi bir tane cevap olarak. E, bunu da söylemiş olayım.
Evet, dil gelişim dönemi olarak tel, telgrafik dönemi sordu. Doğru.
Telegrafik. E, bir de İdego Süperego'dan da bir soru gelmiş ama zannedersem e, metinli soru.
Evet, böyle metin olarak vermiş.
Kolaydı demiştin ama hocam.
E şıkkındaydı. Çok basitti. üç aylık çocuk sürekli mama karnı acıkınca ağlıyormuş. Bu hangisiyle açıklanır diyordu. Zaten üsttekiler süperego falan filan diyordu. Çok saçma cevap.
Evet. Hocam bir tane savunma mekanizması rehberliğin içinde sorulmuş demiştin hocam sen bana.
Evet, karşı tepki geliştirme.
Karşı tepki geliştirme.
Evet, onu rehberlik özel eğitim kısmında sormuş.
Evet. Bunu söylemiş olalım.
yetmiş sekizinci soruydu hocam, öyle söyleyeyim.
Evet, evet. Zaten şu an arkadaşlar da altına yazdı direkt aynı şekilde. Hocam e, hemen hızlı bir şekilde öğrenme psikolojisinden tarife çıkmış bir tane.
Doğru.
Değişken e, e, aralıklı tarifi miydi hocam?
Yok, sabit zamanlı. Sabit zamanlıyı sordu hocam.
Ha, sabit zaman.
Yani çocukla örnekler kırk dakikada bir on dakika teneffüse çıkmak. Onu sormuş yani.
Gayet net. Bir tane öncülük cevap klasik edimsel olan bir tane herhalde yoruma dayalı bir soru vardı.
Oo, müthiş bir soru olmuş. Ben bayıldım soruya. Şimdi <laughs> arkadaşlar biraz kızabilirler de. Soru e, dört tane öncül yazmış. Diyor ki yukarıdaki öncüller hangisinde sırayla doğru verilmiştir diyor. A şıkkına otomatik tepkiler diyor, uyarıcıya sergilenmeye, sonradan öğrenilen uyarıcıya verilir diyor. Bu klasik koşullanmaydı. Dördüncü öncülde de davranışın sonrasına göre ödül almak için falan yapılır diyordu. Bu da edimsel koşullanmaydı.
iki ve üçte de olumsuz pekiştirmeyle ceza vardı sanırım. Yani bir soruda dört şey bilmemizi istemişti. Bahsettiğim birleştirilmiş sorular bunlar hocam aslında.
Evet.
Güzel bir mantık kurmuş. Olumsuz pekiştirmeyi sordu yine.
Olumsuz pekiştirme bir tane, evet.
Öncüller vardı dört tane. Haha. Hangileri olumsuz pekiştirme örnektir diyordu. Net bir soruydu. Hani konuya hakim olanların zorlanmayacağı bir soruydu. Öğrenme psikolojisinde ilginç olan şu transferle ket vurmadan soru gelmedi. Bir vermedi.
Öğrenme etki eden faktörler ve kavramlarla ilgili genelde soru sorulmamış zannedersem bu sefer hocam.
Evet sormamış. Yani onlardan su çıkarmadı.
Evet. E, hocam bilgi işleme kuramından geri getirme ile ilgili zannedersem o tarz bir soru var diye aldım ama.
Sosyal öğrenmeden üç tane soru. Böyle, o da öncüllü hocam böyle dört tane şey yazmıştı. Hani hangileri doğru sıradadır diyordu. Geri getirme, kodlama, hmm, bilgiyi işleme falan diyordu. İşte çocuğun yaptığı davranışları o uygun sıraya göre vermek gerekiyordu. Şimdi net hatırlamadığım için doğrudan A şıkkı, B şıkkı falan diyemiyorum.
Evet.
Bir e, şeyi sordu. Sosyal öğrenmeden üç tane soru sordu saydım.
Evet.
Öz düzenlemeyi sordu.
Bir tane o var.
Dolaylı öğren dolaylı öğrenme kapasitesini sordu. Çok net bir soruydu o.
Evet.
Bir de sanırım bir çocuk kötü bir davranış yapınca ne yaparsak o çocuğa daha etkili olur diyordu. İşte modeli cezalandırırsak ya da ceza alan bir modelin davranışını izletirsek falan diye bir ifade vardı. Öyle kalmış aklımda.
Dolaylı cezayı yorum en, yoruma dayalı şekilde çıkartmışlar.
Yorumla sormuş. Evet, yoruma dayalı olarak sormuş.
Tamam. Hocam e, aslında zor, bence beklenmedik soru değil. Tolman'la e, şey pardon Thorndike'dan tepki çeşitliliği galiba sorulmuş.
Evet, ya beklenmedik soru değil. Aslında deneme yanılmayı vermiş. Bildiğin deneme yanılma kararı.
Evet.
Şıklarda deneme yanılma yok ama cevap tepki çeşitliliği olurdu.
İlkeler, yani ilkeleri açısından sormuş o zaman, anladım. Evet.
Aynen öyle hocam. Diğer şıklar zaten uymuyordu.
Evet, şekil zemin zaten her birçoğumuzun yap, yapmıştır diye düşünüyorum.
Çok güzel soru olmuş hocam. Piyano sesi olacaktı hatta cevap. Çocuk piyano sesinden başka hiçbir şey işleyemiyordu kafası.
Evet.
Şekil nedir diyordu. Cevap piyano sesi olacaktı.
Evet. Bir tane e, aslında bunu son zamanlarda hep yapıyor.
Doğru, güzel bir soru sormuş.
Gelişim ya öğrenmeden insancıl öğrenmeyle ilgili yine bir soru e, entegre etmiş galiba.
Evet, yine sormuş hocam. Yani çocuğun işte ihtiyaçları, benlik algısı bilmem ne, duyguları vesaire ona yönelik bir soruydu. Hatta duygular değil de mantık önemlidir falan diye bir ifade vardı. Cevabın o olması lazım onda da.
Evet. Hocam ölçmeyle ilgili de hatırladıklarımız şunlar. Şimdi tabii konuşuyoruz. Bir sınıflama sıralama ölçeğiyle ilgili karşımıza çıkmıştı bir soru.
Hı hı. Evet, doğru. Hı hı.
Ee, onun dışında e, değerlendirme türüyle ilgili mutlak değerlendirme mi hocam? Daha çok o şekilde ben de gördüm ama e, tabii detay bakarız.
Mutlak değerlendirme olur. Ha, öyle bir şeydi hocam. Doğru. Önceden bir şeyler belirliyor çünkü. Ee, bak, ölçmede bir şey sorunun biri çok güzeldi.
E, şimdi,
Şey vardı hocam, böyle bir derecelendirme ölçeğini vermiş.
heh.
bir puan, iki puan, üç puan falan diye. Çocuk iki davranışta yaparsa üç puan, bir davranış yap- yapmış bir puan, hiçbir davranış yapamamış iki puan, bir puan diye vermiş. Derecelendirme ölçeğiyle alakalı bir soruydu.
Detay vermediyse derecelendirme ölçeğidir. Ama bilişsel, duygusal, psikomotor diye ayırmış mıydı hocam hiç metinde?
Ya,
Öyle bir ayrım yoktu, tamam.
yok, yok öyle bir ayrım yoktu da çocuk şunu yaptı, şunu yapmadı falan diyordu yani.
Ee, detay bakarız. Z T'lerle ilgili galiba bu sefer grafik tablo değil de yorum olarak geldi.
Vardı. Yok.
Onu
Yorum olarak şeyi de yorum olarak sormuş hocam. O soru da güzel olmuş. Sola çarpık.
ha, sola çarpık aldım.
Sınıfın çoğunluğu başarılı.
Evet, o da var diğer bir soru olarak. Doğru.
Onu da yorum tarzı olarak sormuş. O soru da güzel, nitelikli bir soru olmuş yani.
Evet, bir de yapı geçerliliği ile ilgili zannedersem hocam bir tane soru var.
Ya onu da hocam işte hep aynı.
Ee, aldığım bilgiye göre söylüyorum.
Ha, birleştirilmiş soru aslında. Şöyle e, kafamdaki metni söyleyeyim, siz şöyle düşünün. Bir öğretmen bir sınav yapacakmış. Sınavın cümlelerin gereğinden çok fazla uzun olduğunu fark etmiş. Türkçe sınavı iken matematik bilgisi de gerektiğini fark etmiş. Aynı zamanda hmm, bir şey daha var. Ha, sorunun anlatılmak istenen kapsamın çok dışında olduğunu falan fark etmiş. Bu hangilerini etkiler diyordu. Böyle bir soru, üç tane de öncül vermişti. İşte güvenirlik, yapı geçerli, kapsam geçerli diye bir şey vardı. Sorunun genel hatları buydu.
Evet.
Tam olarak hatırlayamasam da soru böyleydi.
Anladım.
Yoruma dayalıydı yine.
Ee, anladım. Bir de hocam son olarak aslında şunu hatırladıklarımızı net üzerinden gittiğiniz zaman bir de puanlayıcı güvenilirliği galiba hocam ee, sormuşlar zannedersem.
Ha, evet, onu soracağım. Bir öğretmen hesaplamış, sonra başka bir öğretmene hesaplattırmış. Puanlayıcı güvenirliği ile alakalı bir soru vardı.
Evet.
Netti soru. Öyle ahım şahım formül hesaplama isteyen bir soru yoktu ölçmede.
Anladım, anladım. Ee, şimdi yorumları kapatmıştım hocam. Açalım. Şimdi arkadaşlar burada amacımız aslında biraz daha e, şöyledir.
Hı hı.
Bu arada eğitimle ilgili şöyle bir durum oluşur. Ömer hocam sen de katılır mısın bilmiyorum. Şimdi sizler sınav psikolojisiyle beraber şu an beyniniz dolmuştur.
Evet.
Böyle aslında çok kolay sorular size çok değişik gelir, kaotik gelir.
Hı hı.
Ama emin olun ki arkadaşlar yarın soruları okuduğunuz zaman ya bunlar mıymış diyeceksiniz tahminime göre.
Çok kolay.
O yüzden şu an yaşadığınız psikolojiyle çok kötü geçmiş hissiyatına kapılabilirsiniz.
Doğru.
Aslında o kadar kötü de değildir. Onu baştan belirteyim. O yüzden e, kendi moralinizi bozmayın kesinlikle. Özellikle Ö A B T'ye girecekler için aslında çok zorlu bir süreç önümüzde duruyor ve önemli bir süreç duruyor. Öyle değil mi hocam? Böyle bir psikolojiye girerler genelde.
Tam onu söyleyeceğim hocam. Zaten alan sınavı olanlar, Ö A B T sınavına girecek olanlar bence bugünden itibaren kapatsınlar bu mevzuyu. Olan oldu, tamam, bitti gitti.
Evet.
Zaten sınavın yarısı bitti. Şimdi bir yarısı daha var. Şimdi ona yükleneceğiz.
Evet.
Alan sınavı olanlar için konuşuyorum. Ha, alan sınavı olmayanlar evet daha çok düşünebilir, daha çok analiz etmek isteyebilirler. O kesin. Orası ayrı bir soru. Ya bu top sorusu dediğiniz hangisi arkadaşlar?
Evet.
Nasıl bir soruydu? Ben hatırlayamadım. Top. Topla alakalı nasıl bir örnek mi vardı? Ha, sistematik duyarsızlaştırma, bak o da.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Eyvallah, eyvallah. Peki hocam var mı benim yapabileceğim başka bir yayına bağlanmam gerekiyor? Var mı?
Hocam teşekkür ediyorum. Zaten bu kadar yeterli.
Peki.
iki üç gün sonra sorular yayınlanınca detaylı konuşuruz zaten.
Tamamdır. Tabii tabii o zaman detaylı daha iyi analiz yaparız. Şimdiden herkese hayırlısı olsun diyorum inşallah. Artık bundan sonra dediğim gibi Ö A B T'si olanlar oraya yüklensinler, aman diyeyim.
Görüşmek üzere hocam. Çok sağ olun. Hoşça kalın.
Hadi selametle. Görüşürüz hocam. Kolay gelsin.
Ee, şimdi arkadaşlar e, sınav geldi geçti. Şu konuda herkesin içi rahat olsun. Dediğimiz gibi şu zamana kadar sorulan sorulardan çok farklı nitelikte bir sınavla karşılaşmadık. Bir iki soru burada zannedersem sadece soru işareti. Onlardan bir tanesi Adler sorusu. Birincisi, bir diğerisi sistematik duyarsızlaştırmayı eşleştirmişler zannedersem diğerleriyle. Ee, benim şu an aldığım bilgilere göre eşik yöntemi gibi duruyor arkadaşlar. Ama şimdi sorunun orijinalini görmem gerekiyor. Bilginiz olsun. Yani sizlerden aldığım bilgiye göre bu şekilde.
Ee, diğerlerini zaten söyledik tek tek. Kaçıranlar varsa videoyu paylaşacağım tekrardan, izleyebilirsiniz. Bunlar hepsi afaki konuştuğumuz şeyler. iki üç gün sonra netleşir. Ö A B T'si olan arkadaşlarım bence bu defteri artık kapatın ve on beş gün sonraki Ö A B T'yi full konsantre olmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Ee, evet, sistematik duyarsızlaştırmanın karşılığı eşik gibi duruyor şu an. Aldığımız, yani bize anlatılanlardan yola çıkarak söylüyorum bunu arkadaşlar. Ben girmediğim için daha doğrusu. Ee, eşik gibi duruyor şu an için. Bilginiz olsun. Ama kesin de demiyorum. Soruyu bir görelim sadece. Onu istiyorum arkadaşlar. Evet, pekala. O zaman hepinize geçmiş olsun. Ee, içimiz çok rahat açıkçası bu sınavdan sonra. Niye? En azından dediğimiz gibi anlattığımız yerler çıktı. Söylediğimiz yerler çıktı. Ö S Y M ne sorduysa onlar çıktı. Çok sürpriz şeylerle karşılaşmadık. Bundan sonra artık önümüze bakacağız hep beraber. İnşallah emek gösteren öğretmenlerimin güzel bir sonuç aldığı bir sınav olmuş olur. Ve iyi bir şekilde de atamanız gerçekleşir diyorum. Bundan sonra Ö A B T ile ilgili destek olmaya devam edeceğiz. Bilginiz olsun. Takipte kalın arkadaşlar. Ö A B T ile ilgili de tavsiyeler olacak. İnşallah da Ekim'den sonra da atanmayla ilgili sizlere destek olmaya çalışacağız. Öyle söyleyelim. Yani bir şekilde yolun sonuna kadar birlikteyiz. Kendinize çok iyi bakın değerli öğretmenlerim. Tekrar geçmiş olsun diyorum.